Hı. Hadi gel dedeciğim. Hadi gel. Gel. Gel dedeciğim. Dedem gelecek. Dedem, dedem.
Dede yok.
Bana bak. Böyle konuşacaksan hiç konuşma, tamam mı? Allah Allah ya. Bu ne biçim laf ya? Moralimi bozuyorsun ya. Sus Allah aşkına. Sus, sus. yirmi birinci yüzyıla hoş geldin ey Ahriman.
Düştün ağama velet. Bundan sonra başıma bela olamayacak.
Senden korkan senin gibi olsun mühendisbaşı.
Yeter artık.
Allah'ım, aczim sonsuz, düşmanım sayısız. Kudretinle medet eyle, rahmetinle imdad eyle.
Ya Hak.
Erken konuştum mühendisbaşı. Artık başı belada olan sensin.
Senin güçlerin gitmemiş.
Bana gücümü veren Mevlam'dır. Alacaksa da sadece o alır.
Ne oluyor? Ne oluyor? Dedem. Dedem. Olamaz, dedem içeride kaldı. Dede. Dedem yok. Dedem içeride kaldı. Dedem yok.
İskender. İskender Şimşok'un etkisinden kurtulmuş olmasın?
Saçmalama. Olamaz öyle bir şey.
Kapıyı aç.
Dede. Dedeciğim. Dede. Dede. Açılmıyor. Dede.
Dayı, bak ne yazıyor. Enerji tükendi.
Olamaz. Hayır, tükenemez. Dede. Dede. Dede.
Dur orada hain! Bırakın beni! Zamanı çocuğu, senden nefret ediyorum zamanı çocuğu!
Oğlum, iyi misin?
Ben iyiyim baba.
Bırakın! Zamanı çocuğu, senden nefret ediyorum!
Gördüğüm kadarıyla sen de iyisin.
Senden nefret ediyorum! Zamanı çocuğu, senden nefret ediyorum!
Neden bahseder bu meczup?
Meczubu yakaladık. Ama sizin icadın planlarını hala bulamadık. O ne olacak?
Elbet bir gün onu da alırız Nasuh. O hain yakalandı ya, bize o da yeter.
Lakin o haini bir daha zor bulursunuz. Ben size diyeyim. Osmanlı onun gibi hainleri kimsenin adını dahi bilmediği bir adaya sürgün eder. Ömür billah kimse onun o uğursuz yüzünü göremez gayrı.
Ama zaman bozanlar hala serbest.